Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yumurtalarımızı kontrol edeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Kuluçka makinemizden yumurtalarımı alacağım. Sonra kontrol edeceğiz önümüzdeki telefonda. Bismillah. Evet. İlk önümdeki yumurtayı aldım hemen. Evet. Bu yumurta boş. Şöyle göstereyim. Bu yumurtada oluşum yok. Bunu koyuyoruz dışarı. Evet, tekrar veriyorum. Şimdi hızlı hızlı yapacağım. Evet, bu da boş arkadaşlar. Bu da boş. Üçüncü yumurtamızı alıyorum. Evet arkadaşlar, bu yumurtamız dolu. Ve içinde hareket ediyor. Hemen hiç bekletmeden koyuyorum bunu. Bu yumurtamız da dolu. Şimdi şimdilik çok karanlık olmadığı için burası içindeki ışığı yani kıpırdamasını göremiyorum. Yumurtayı da aldık. Evet, şu anda iki doluyla gidiyoruz. Evet, bu da dolu ve içinde hareket ediyor. 3 dolu oldu. Evet, bir boşumuz var. Evet, boş bir yumurta. Şuna bakmadım sanırım. Evet, bakmış olabilirim. Dolu bu da. Evet, içinde kıpırdıyor. Hemen hiç bekletmeden götürüyorum. Koyuyorum yerine. Arkadaki son ikilere de bakıyoruz. Sonra bırakıyorum. Evet. Bunlar da dolu. Yani bu da dolu. Şimdi kıpırtısını gördüm. Şimdi hemen son yumurtamıza da bakıp kuluçkamızı tekrardan kapatıyorum. Evet, son yumurtamız da boş. Şimdi bu yumurtaların ayarlamasını yapacağım ben. Şunu şuraya alacağım. Yumurtalar bu taraftaydı. Tamam. Evet, şimdi ışığı yakayım.
Evet arkadaşlar. 10 yumurtadan 4 tanesi boş. Yani 6 adet dolu yumurtamız var. İnşallah çıkacaklar. Şimdi kontrolümüzü ettik. İnşallah yaşarlarsa bir ölüm, bir kayıp falan yaşamazsak çıkım videosunu da sizlerle paylaşacağım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atmayı unutmayın.